Sarpençe kanaldan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber üç ayrı hesabımızdan Potm paketi açacağız. Ee, ilk hesabımızda Potm paketi açmadan önce bir tane maç yapacağız. Ee, maçımıza başlayalım. Ee, gördüğünüz gibi yirmi galibiyetimiz var. Eğer e, yirmi iki olsaydı daha fazla üç tane seçkin alacaktık. Ama şu an yirmi galibiyet olduğu için maç kazansak bile yirmi bir olacak. Ve dolayısıyla e, iki tane seçkin oyuncu alabileceğiz. Maçımızı yapalım şimdi. yüz beş gen takım çıktı. Ee, arkadaşlar çok fazla zor değil. Başlayalım maça. Bir tane buradan karşı atak maçı yapacağız ve sonra paket açılımlarımıza başlayacağız. Arkadaşlar Ronaldo'su olmayanlara e, takımda Ronaldo'yu öneririm. Açılan ortaların e, yüzde doksanını yüzde doksan beşini genelde gol olarak çeviriyor tekrardan. Bu arada İbrahimovic'e röveşata golü attık bir tane. Bu da iyi bir goldü. Gördüğünüz gibi şu anlık maçı yeniyoruz dört bir. Arkadaşlar çift forvet yapanlara, dört iki dört şeklinde oynayanlara Lewandowski İbrahimovic ikilisini öneririm. Yani güzel anlaşıyorlar. Birinin kafaları çok iyi e, İbrahimovic'in. Gördüğünüz gibi şutları da hızlı. Lewandowski'nin Lewandowski çok hızlı. Bitiriciliği iyi Lewandowski'nin de. Maçımızın son yirmi saniyesi kaldı arkadaşlar yaklaşık. Ve ona üç yeniyoruz şu an adamları, e, rakibimizi. Lewandowski ile de son golümüzü attık. Ve şimdi arkadaşlar potumdan paketimizi açmaya başlayalım. Arkadaşlar şöyle şanssız bir olay yaşadık. Şimdi burada elli tane potum fişi veriyor. Benim de kırk tane var geçen potumdan. kırk elli daha doksan. Yani En-Nesyri'yi almamız için on tane eksik oluyor. Eğer bir galibiyetimiz daha olmuş olsaydı altmış tane potum fişi verecekti ve En-Nesyri'yi alabilecektik. Ama şu an En-Nesyri'yi alamıyoruz çünkü elli tane potum fişi veriyor. doksan oluyor ama e, ne demek yani? Bu gelecekteki potumda, yani Şubat ayı potum oluyor bu da. Oradaki oyuncuyu kesin alabileceğiz. Paketimizi açalım. altı yüz bin elli potum fişi ve iki tane seçkin oyuncu. İlk olarak oyuncu verecek e, sanırım. Ve Trippier fena değil. Ve bir tane de seksen sekiz ver diyecektim. Bailey verdi. altı yüz bin ve elli tane de potum fişi.
Bailey arkadaşlar e, çok para eder mi bilmiyorum. Ama bunlara hemen sizlerle beraber pazarda önerdiği fiyatlara bakalım. E, Bailey ile Trippier'e. Arkadaşlar Trippier altmış yedi bin öneriyor. Bailey'e de seksen iki bin beş yüz öneriyor. Çok fazla fiyatları yok. İyi bir paket açılımı yapamadık ama daha iki tane daha paket açılımımız var. Şimdi arkadaşlar isterseniz Potum'daki diğer paket açılımlarımıza devam edelim.
Evet arkadaşlar, üçüncü hesabımızdan paket açıyoruz. Paketimizi açalım. Tavernier çıkardık arkadaşlar. Ve Consigli çıkardık. Şimdi gidip çıkan oyuncularımızın fiyatlarına bakalım. Evet, Consigli. yüz yirmi iki bin öneriyor arkadaşlar. Hemen satıyorum. Tavernier. Düşük önerdi ama yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber üç ayrı hesabımızdan Potm paket açılımı yaptık. Umarız videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.